Sen nerelisin ya?
Romanyalı. O da Romanya'da yarısı Osmanlı'da kalma.
Sucuk! No, I love sucuk!
My mother is upset with, obsessed with Can Yaman.
Kaç zaman oldu buraya geleli?
Ne var, iki üç gün var geri döneceğiz geri ama yok yol paralarımız şeylerimiz gidelim.
I've met people from Turkey.
We have a channel here only for Turkish series.
Ama bir tane sende yirmi euronun tanesi güzelim. bin sekiz yüz seksen üç yılında başlanmış katedralin yapımına, ancak tamamlanması uzun yıllar almış. Geldiğinde polis balık ağı gibi toplayıp götürüyorlar. Don Quixote kitabında değirmenlerle savaşan karakterimiz. Şu an Madrid'de olduğumuz için Madrid'dekiler İspanyol. Barcelona'dakiler nerede derseniz onlar Katalan. Polisler yolu kesti. İtfaiyeciler böyle tüpleri falan aldılar. İçeri doğru gidiyorlar.
Allah'ını seversin. Türksün bak. beş lira abi.
Where are you from?
Ireland, Ireland, İyi selamlar, iyi kolalar size Türkler.
İrlanda. Mucho gracias. Bienvenidos. Başka İspanyolca kelime gelmedi aklıma. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Biliyorsunuz bir önceki bölümde Madrid'e gelmiştik ve El Clasico'yu izlemiştik. İnanılmaz bir atmosferdi. İnsanlarla konuştuk, maçı izledik. Atmosferi olabildiğince size yansıtmaya çalıştım. Bir önceki bölümü izlemediyseniz kaçırmayın derim size. Bugün Madrid'i gezeceğiz birlikte. Şu anda olduğum yer arkadaşlar, şöyle size bir çevireyim öncelikle. Biraz etrafı da göstereyim anlatırken. Plaza Mayor'a doğru gidiyoruz. Merkezde birazdan sola dönünce Plaza Mayor'a doğru yolculuğumuz başlayacak. Burası Madrid'in en merkezi yeri diyebilirim size. Yani genel olarak turistler geldiğinde bir burayı bir görün diyorlar. Ben de onun için gelip sizlere göstermek istedim. Biliyorsunuz diğer, bir önceki bölümlerde de bahsetmiştim. Fakat bizi ilk kez izleyen arkadaşlar için şöyle bir haritadan bakalım ben neredeyim. Dünya haritasından İber Yarımadası'na doğru indiğinizde arkadaşlar Portekiz ve İspanya'yı göreceksiniz. Bu yarımadayı birlikte paylaşıyorlar. Kuzeyde Fransa var, güneyde Cebeli Tarık Boğazı'ndan aşağı indiğinizde Fas var. Ben de tam böyle merkezdeyim Madrid'de. İspanya'nın nüfusu kırk yedi buçuk milyon. Madrid'in nüfusu üç nokta yedi milyon civarında. En kalabalık şehri. Yüz ölçümü olarak da beş yüz bin kilometre kareye yakın. Yani Türkiye'nin yaklaşık olarak dörtte üçü kadar diyebiliriz. Olduğumuz şehir arkadaşlar başkent ve Kraliyet Sarayı burada. Orayı da göstermeye çalışacağım size. Geldik bu arada. Ana meydan bu. Eğer yolunuz düşerse Madrid tarafına veyahut da düşme planınız varsa notlarınızı alın. Nedir? Bir meydan. Çok böyle özelliği yok. Tabii yapılar çok güzel. Genel olarak İspanya genelinde zaten yapılar çok tatlı. Bayraklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Size biraz bayraklarıyla da ilgili bilgi vereyim. İspanya'nın bayrağı kırmızı ve sarı. Şu an Madrid'de olduğumuz için Madrid'dekiler İspanyol. Barcelona'dakiler nerede derseniz onlar Katalan. Farklı bir mit, farklı dilleri var. Bağımsızlık istiyorlar ve çok da iyi değil araları aslında. Politik olarak tabii ki de insanların birbiriyle bir sıkıntısı yok ama politik olarak bağımsız olmak istiyorlar. O nedenle burada arkadaşlar El Clasico'nun Önemi sadece bir futbol maçı değil, bu politik ve kültürel bir maç aslında izlediğimiz. Çok da pahalıydı bu arada, acayip. Hayatımdaki en pahalı etkinlikti. Biletler beş yüz Euro'dan başlıyor diyeyim, bulabilirsiniz şanslıysanız. beş bin Euro'ya kadar gidiyor. Ben yedi yüz seksen beş Euro'ya mı almıştım? Öyle bir şey aldım. üç gün kala almıştım. Vivago gibi bir site var, adını altına yazarım. Başka birinin biletini aldım ben. Atıyorum adam bir kombine almış. Ben o kombineyi bana satmasını istedim bu internet sitesi aracılığıyla. Her neyse, bayraktan bahsedecektim size. Şimdi İspanya ulusal bayrağı üç yatay şeritten oluşuyor. Üstte ve altta kırmızı, ortada da daha geniş bir sarı şerit bulunuyor. Sarı şeridin ortasında İspanya'nın ulusal arması yer alıyor. Bu arma işte ülkenin farklı tarihi krallıklarını temsil ediyor. Çeşitli semboller içeriyor. Tabii Madrid'in bayrağı da farklı. Madrid'in bayrağı içinde bir ayı ve bir çilek ağacı bulunuyor ve şehrin simgesel temsili gibi düşünebilirsiniz bu bayrağı. Ben bayağı açım. Daha kahvaltı yapmadım ve şey dediler bana, böyle ekmek arası kalamar yapan yerler varmış bu civarlarda. Onları bulmak istiyorum. Kahvaltı yapalım. Sonra gezilecek, görülecek yerlerimiz var. Şöyle bir etrafı size göstereyim. Ondan sonra kahvaltıyla devam edeceğiz. Buradaki fiyatları da size göstereyim. Paella on dört euro. Bunun gibi bazı tapaslar var. İşte tereyağlı karides on beş euro. Benim de yiyeceğim şu. Bocata de calamares. Şimdi yemeğim geldi. Kalamarım bayağı bol. Güzel bir ekmek içine yapmışlar. Sıcaktır. Bira söyledim. Yanında böyle çerez gibi tavuk atıştırmalıkları getirdiler arkadaşlar. Güzel bir sistem. Hoşuma gitti. üç euro bira. yedi euro gibi bir ücreti var yiyeceğimiz menünün. Bunu ben eğer ki yani bir dakika uzaklıkta yanda yeseydim o zaman arkadaşlar sadece sandviç yedi sekiz euroydu. O nedenle böyle birazcık daha turistik yerlerden yani üç beş adım bile olsa kaçıp yemeniz size her zaman bütçe dostu bir menü olarak dönecektir farklı yerlerde. Gayet yumuşak, çok güzel bir kalamar. Tek eksik tuz. İspanya'da bana biraz yemekler tuzsuz geliyor. Ondan tuz söylersem çok da güzel olacak. Kalamarın içini de göstereyim bu arada size şu ekmeğin. beş parça kalamar atmışlar içine ama büyük taze yani şöyle bir parmak kadar yani bir kalamar. Öyle güzel arkadaşlar. Ben bir tuz isteyeceğim. Ondan sonra kalamarımı yiyeyim. Size biraz etrafı göstereyim. Ondan sonra bir sonraki durağımıza gidiyoruz. Hadi bana afiyet olsun. Plaza Mayor'dan yaklaşık bir on dakikalık bir yürüyüşle arkadaşlar Palacio Real yani Kraliyet Sarayı'na ulaşabiliyorsunuz. Bir dört dakika daha benim yürüyüş yolum var da böyle hem size bir etrafı da göstermek istiyorum. Bir de gideceğimiz yer hakkında bilgi vermek istiyorum. Nedir yani bu Kraliyet Sarayı? Gideceğimiz yer Avrupa'nın en büyük kraliyet saraylarından biri öncelikle. bin yedi yüz otuz dört yılında bir yangın sonucu eski Alcazar'ın yerine inşa edilmiş burası. Çok fazla Alcazar görmüştük, hatırlıyorsunuzdur bundan önceki Endülüs bölümlerinde. İç mekan olarak sarayda üç bin dört yüz on sekiz oda varmış. Fakat saray günümüzde sadece resmi törenlerde kullanılıyor. Ve işte İspanya kraliyet ailesinin asıl ikameti burası değil aslında. Zarzuela Sarayı olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Bu Palacio Real'de işte devlet başkanlarının ağırlandığı, resmi yemeklerin yendiği ve diğer önemli devlet olayları için kullanılıyor. İspanya'nın siyasi yapısında anayasal monarşi olarak rol alıyor.
Abi bir euro verir misin?
Sen nerelisin ya?
Ha?
Sen nerelisin?
Bulgaristan'dan?
Bulgaristan'dan mı?
Ya.
Ya ya.
Ya mara Bulgaristan.
Romanyalı.
Romanyalı.
Si, ya, İspanyolca lazım. Orada Romanya'da yarısı Osmanlı'da kalma.
E, Türkçeyi
Türk'üz.
Ya orada Romanya'da Osmanlı'da kalma dedim ya.
hangi şehir Romanya'dan?
Bizden Türkiye'de.
Kösencer.
Köstence'yi bilirsin mi?
Köstence'den misiniz siz?
Ya.
E, buraya nasıl geldiniz?
Geldi işte.
Ne zaman geldiniz?
Ne var bir iki gün geldik. Yol parası olsa yok gidelim geriye. Çocuklarımız var istiyse geriye gidelim yapamayız.
Romanya'ya mı döneceksiniz?
Ya.
Ya yer roman istiyiz geri dönelim.
Peki Türkçe konuşuyorsunuz siz. Romanca da biliyorsunuz mu?
Biliyiz.
E, İspanyolca?
Biliyiz acı biraz.
E, çok güzel. Gelin size bakayım. Bu ikiniz için, tamam mı? Olabilir.
Ona bir hayrettim bana işte.
Sana ayrı sana ayrı veremem çünkü ben de...
Bir lira ver. Ver yirmi lira bize, on lira, on on lira var.
Ona Allah razı olsun senden abi.
yirmi lira var orada diye.
Yok yirmi yok. yüz o. yüz de vermeyeyim artık.
ellilik var.
ellilik mi vereyim ben sana?
Diye boz orada bize yirmi lira var.
<laughs>
Fiyat orada abi.
Diye boz oradan bize yetişmiyor bize, çocuklarımız var.
No, al.
Burada mı çocuklarınız sizin?
Bur burada dışarıda yatıyoruz.
Burada bu şeyde ama ucuz şeylerden hani oteller yok mu hani ucuz apartman değiller onlara.
Ha. Apartman diyorlar.
Ya ama ucuz hani onlarda duruyoruz. Siz eve dönelim dönemiyoruz.
Ne zaman geldi? Kaç zaman oldu buraya geleli?
Ne var iki üç gün var geri döneceğiz geri ama yok yol paralarımız şeylerimiz gidelim.
E buraya niye geldiniz? Bur
Sattık iş var aldattılar bizi dediler işimiz var lokantada çalışacağız. Yok iş.
Yalandırdı biz. Allah adamları yalandırsın.
Ben İspanya'da çok fazla Roman Türk'ü gördüm ama.
Nerede?
Valencia'da vardı.
E, Valencia ben gitmedik hiç.
Bugün mü geldiniz siz?
İki gün var.
İki gün vardı. Acaba yolu bile bilmiyor.
E İspanyolcayı nasıl öğrendiniz siz?
E, annemiz burada.
Anneniz mi buradadır?
Sana söyleyeyim ya ucuz apartmanda duruyor.
Çok güzel Türkçe konuşuyorsunuz.
Hadi biz duralım sana onu sen boz orada.
Tamam, hadi gidelim.
Senin eşin var mı abi?
Neyim?
Eşin.
Benim kız arkadaşım var. Senin ko- kocan, üç tane çocuğun var.
Benim üç tane çocuk.
Ne, kocan nerede?
Kocam iki araba.
Nerede yıkıyor arabayı?
Sen orada.
Sonra para puta bala seka diyorlar buraya.
Marketten bir şey almak istiyorsunuz mu?
Al bize bir şey kola.
Al hadi gelin alın kendiniz alın kolunuzu.
Al hadi ben yirmi tane. Benim çocuğum var.
Al bez çocuğunu, alacak mı?
Alacağım bir tane.
Hadi al bez çocuğunu. Ama bir tane sende yirmi euronun tanesi güzelim sizde.
Ha, hadi ver ona.
Hadi al sen bana verirsin yirmi beş euro.
<laughs>
Bez.
on lira bana da verecek abi.
Nasıl on lira etin elli var diyelim.
ellilik var ya on sana da dedi on bana verecek. yirmi lira bozuyor. Öyle deme fantezi kendiliğinde.
Sopan bez, sopan bez on lira. Bu on lira bez. Çocuk bezi.
Allah çok konuşuyor yeri sen hadi.
Allah.
Kola almayacaksınız mı kola?
Hani kolalar?
Hani kola?
Ne bileyim ben.
Frijlerde diye kola.
Bana yirmi lira abi. Söz verdim.
Neyi?
Çocuğuma süt alacağım. Vallahi süt alacağım yirmi lira.
Hadi öyle olsun.
Bak vallahi dedim.
Bu ikinizin çocuğu için, tamam mı?
Ya iki tane çocuk.
Yani ben yine hamileyim.
Olur mu? Sen hamile misin?
Yine. Bir tane var iki yaşında.
En...
Çocuk var benim üç.
Kız istiyor kız.
Kız istiyorum ama vermiyor Allah.
E sen almamışsın kendine kola.
Ha?
Epey iki kişi içeceğiz onu. Çok oldu temiz.
Benim az göbeğim daha ya.
He, sen hamilesin. Bir şey al, canın bir şey çekiyor mu?
Al kurt da sana.
Almak istiyor musun?
Bu senin sakınca yok mu?
E hadi al. Ne istiyorsan al.
Sağ ol.
Ne demek?
Bunu alay. Çünkü zaten çok çekmişti bunu canım.
Tamam. Bu Karadeniz'in orada da mı Köstence?
Ya.
Evet, bunu da al. Tamam. Ee, bu sana yirmi, tamam mı? Çünkü senin bezin yok.
Senin be.
Sen bezin var, sana on. Aynı fiyat olsun.
Beş daha ver bana.
E olmaz. O kaç? Aynı fiyat işte.
Beş daha ver bana.
yirmi yirmi oluyor ama.
Allah'ını seversen.
Olmaz. Farklı olmaz. Eşit olmaz o zaman.
Allah sağlığını versin.
Eşit olmaz.
Beş lira daha ver. Çocuğum var. Ben de alayım bir sevindireyim onu. Allah'ını seversen. Türksün bak. Beş lira daha ver.
Siz de vallahi beni bitirdiniz ya.
Beş lira daha ver.
Sen ablayı seversen verirsin ona.
<laughs>
Yani nasıl isim istediğin var hani.
Al. Senin.
Sağ ol hadi.
Allah sağlık versin sana.
Teşekkür ederim.
İstersen al bir tane sen de.
Yok. Siz ye. Çocuklarına götür onu, tamam mı?
Yetiştirebilirsin ama ben hamileyim. Çabuk iş edeyim.
<laughs> Tamam, kendinize iyi bakın. Türkiye'ye bir şey söylemek ister misiniz?
İyi selamlar. İyi kolalar size Türkler. Hadi konuş hadi şimdi.
Konuş, Türkiye'ye bir şey söylemek ister misin?
Kolay gelsin Türkiye'lerde.
Kolaysa gelsin Melia'nın başına.
Kendinize iyi bakın, tamam mı?
Hadi.
Çocuklarınıza selam söyleyin.
Söylerim.
Sen de sana iyi bak.
Kolay gelsin, görüşürüz.
Hadi kolay gelsin. Sevgilin de kolay olsun.
Tamam. Vay be. Köstenceli, Romanlar. Abi İspanya'da çok fazla var. Ya muhtemelen şey yok, daha dün geldik, yol parası falan çok doğruyu yansıttığını düşünmüyorum da. Ya hem Türk olması hem de çocukları falan vardı ya. Yani biri hamile, biri bez falan alıyor yani. Ondan bir şey olmaz. Çocuklarına gidecek para zaten. Helal olsun. Bu Köstence tarafından ne diyordum? Bayağı bir Türkçe konuşan bu Romanya kısmından insanlar var. Onlardan birine denk geldik. Arkadaşlar ne diyorduk? Biz Kraliyet Sarayı'na doğru gidiyorduk. Kraliyet Sarayı'na doğru devam edelim. Kraliyet Sarayı'na geldik de bu nasıl bir sıradır? Yani bir buçuk saatte falan herhalde bu sıra biter. Ben burayı size göstermek istiyordum fakat bu kadar bekleyecek benim zamanım yok ne yazık ki. Ama yolunuz Madrid'e düşerse ben bütün İspanya seyahatini şöyle yapmaya çalıştım. Hani İspanya seyahatine geldiğinizde bu videoları izleyerek size gezilecek, görülecek, yenecek, tarihi, kültürel her şeyi anlatmaya çalışıyorum. O nedenle burayı göstermek istiyorum. Giremeyeceğiz. Çok fazla sıra var. Başka bir yere götüreceğim sizi. Almudena Katedrali iki yüz metre falan uzakta. Burası da Madrid'in koruyucusu Azize için adanmış ve muhteşem bir mekan diyorlar. Orayı da size göstereceğim. Dış görünüş bu şekilde. Şimdi içeri giriyoruz. Ücretsiz giriş de istiyorsanız diyor bir euro donation atabilirsiniz yani. Buraya destek olmak istersen. Şöyle biraz size biraz etrafı göstereyim. Sonra biraz size buranın hikayesini anlatayım.
bin sekiz yüz seksen üç yılında başlanmış katedralin yapımına, ancak tamamlanması uzun yıllar almış ve katedral nihayetinde bin dokuz yüz doksan üç yılında ikinci Papa Jean Paul tarafından kutsanarak resmi olarak ibadete açılmış. Mimari olarak da neogotik tarzda unsurlar taşıyor burası. Ayrıca içerisinde modern sanat eserleri de bulunuyor. Birçok eser var ve çok renkli, çok güzel eserleri görebiliyorsunuz. Çok ilginç böyle tavan detayları var. Eğer sizin de yolunuz Kraliyet Sarayı'nı görmeye düşerse yani. Sonrasında da hemen yanında iki dakika uzaklıkta katedrali de görmenizi ben size tavsiye ederim. Bunu biz Valencia'da gö- görmüştük. Size de tekrardan göstereyim. Normalde Hristiyanlıkta arkadaşlar mum alıp mum yakarsınız. Burada bunu biraz elektronik yapmışlar. İşte sen buradan istediğin kadar kaç para vermek istiyorsan, bağışlamak istiyorsan onu seçiyorsun. Sonra buradan mumu elektronik ortamda yakıyorsun artık. Yani eskiden şöyle mumlar yanıyordu buraya ateşle, hani sen parasını veriyordun ne istiyorsan, ama artık elektronik ortama geçmiş onlar da. E niye? Daha çevreci olalım. Yani amaç zaten ibadet ise ibadetimizi yapalım. Biz artık bir sonraki durağımıza doğru geçiyoruz arkadaşlar. Haydi. Şu anda Mercado San Michel'in olduğu bölgeye geldik. Burası bir tarihi pazar, yani Madrid'in merkez konumunda. Biliyorsunuz şeyi görmüştük, Plaza Mayor'u. Oranın hemen yakınında bulunuyor. Böyle şehrin hem yemek yenecek hem bir şeyler alınabilecek noktası. Burada abiler ilginç bir kaçış şeklinde bekliyorlar. Geldiğinde polis balık ağı gibi toplayıp götürüyorlar. Formalar var. Hola, how much for the Madrid? But it's not original, huh? No? Okay. Abiler de çok çektirmiyor anladığım kadarıyla. Hepsi tetikte zaten adamların. Hani gelse de kaçsak diyor, bakıyorlar anladığım kadarıyla yani. Şöyle bir gezelim. Gözlükçüler, çanta. Çanta, gözlük, saat, yelpaze. O şekilde düşünün. Şey çok ilginç yani. O kadar hızlı kaldırmak için balık tutarmış gibi elleri şeyde, ipte. Mercado de San Miguel. Kapalı bir pazar yeri arkadaşlar burası. Kalabalık da. Sanırım bu domuz değil herhalde ya. Dana kaburga gibi gözüküyor. Birçok hamburger çeşidi var. Burada zaten yapıyorlar hamburgerleri. Tapaslar var yine. Yiyebileceğiniz birçok. Zaten zeytin meşhur burada. Birçok zeytinin değişik. İşte karidesli zeytin var, ançüezli zeytin var, sosisli zeytin var, turşulu zeytin var. yüz gram mesela şu picon peynirinin iki nokta üç euroymuş. iki nokta yedi, iki nokta sekiz. Genel olarak gördüğüm iki ile üç euro arasında değişiyor yüz gram peynirlerin. Tabii bunlar gurme peynirlerdir yani normalden biraz daha farklı olacağını düşünüyorum. Şarap deneyebileceğiniz yerler var. Kadehi altı, şişesi otuz beş kırk beş arası da değişiyor. Şöyle göstereyim, yine üçe var, dörde var, altıya kadar gidiyor kadehlere. Ben burayı sevdim arkadaşlar. Bir yemeği burada yiyebilirsiniz. Ben daha çok acıkmadım açıkçası. Bir de oturacak bir yer yok anladığım kadarıyla. Hani herkes hızlı hızlı ayakta yiyor. Var da çok öyle çok büyük bir Yer yok mesela. Şu an var, şu kadınlar oturuyor. Bir bölümde yapmışlar oturacak yerler. Ama genel olarak insanlar işte alıyorlar. Hemen burada yiyorlar. Bunlar da Madrid'de daha çok gördüm bu tip, bu tip tapasları. Ekmeğin üzerine koyuyorlar. Barcelona'da çok ekmeğin üzerinde bir şey yemedim açıkçası. Katalanların olduğu kültürde. Ama burada ekmeğin üzerinde de var birçok tapas. Kraliyet Sarayı'nı gördünüz, katedrali gördünüz. Oradan altı yedi dakika uzaklıkta buraya gelip yemek yiyebilirsiniz. Ben biraz size etrafı göstereyim. Ondan sonra çıkacağız buradan. Yürürken Real Madrid'in şeyini gördüm. Satış, forma satış yerine. Hatta bak Arda Güler var şurada. yirmi dört numarasıyla bir fiyatlara bakmak istiyorum. Arkadaşlar Real Madrid forması şöyle yüz on beş euro bir tane forma. Bu yazılı olan yüz otuz beş euro. Bellingham'lar, Modric'ler. Abi eskiden biz top alırdık ya. Şimdi gençler top almıyor herhalde yani. Bunları alıyorsunuz mu? kırk euro top. Yalnız bizim zamanımızda da hani euro bazında baktığında ben hatırlıyorum yirmi yirmi beş euro civarındaydı. Ta bundan yirmi sene önce falan, belki on beş yirmi sene önce. Real Madrid çorabı yirmi üç euro. Şurada yirmi üç euroya. Tozluk yani daha doğrusu. Yani formalar yazısız olanlar yüz on beş, yazılı olanlar yüz otuz beş euro gibi gözüküyor. Bernabeu'dan bunu aldım ben de on beş euroydu. Burada yirmi beş. Ama herhalde benimki de kaliteli de bak burada yirmi beşmiş. Orj- benimki de orijinal diye sattılar bana bu arada. Umarım <laughs> orijinaldir yani sattıkları şey. Ortam böyle arkadaşlar. Bir yolda yürürken hani Real Madrid'in de store'unu, fiyatlarını göstermek istedim. Haydi bakalım. Bu ayakkabının içinde konser mi veriyorlar, bana mı öyle geliyor? Çok iyi. Etrafı da göstereyim. Güzel yani. Adamlar ayakkabı dükkanının içinde konser veriyorlar. Yerin adı bu. Muhtemelen anlık bir şeydir de. Yine de bu anı size de paylaşmak istedim. İçerideki ayakkabı fiyatları da yani değişiyordu da yüz altmış iki yüz euro arasında gidiyordu. Arkadaşlar plazada Espanya'ya doğru gidiyordum. Fakat burada bir yangın olayı var sanırım. Polisler falan geldi. Yukarıda şöyle dumanlar çıkıyor. Görebiliyorsunuzdur siz de. Bayağı yukarısı yanıyor. Bayağı da kokuyor yani şu an burası. Polisler yolu kesti. İşte itfaiyeciler böyle tüpleri falan aldılar. İçeri doğru gidiyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi etrafta. Şuradan şöyle yavaşça. Burada nasıl geçeceğiz ya? Can I walk?
Yeah. Thank you. Şöyle geçeyim de. Acayip kokuyor bu arada. Böyle bayağı plastik yanıyor gibi şu an buradaki koku. Şurada polisler yolu kapatmıştı gördünüz. Umarım bir sıkıntı olmaz, can kaybı yaşanmaz. Şimdi burası geniş bir açık alan gibi düşünün. Yani turistlerin genel olarak hem yerlilerin hem turistlerin burası buluşma noktası diyordu. Ve biliyorsunuz Don Quixote'un yazarı var, Cervantes. İspanyol'da da kendisi. Burada ona adadıkları bir heykel gibi bir sanat eseri varmış. Onu da size göstermek istiyorum. Meydan böyle. Hani öyle çok ekstradan ahım şahım bir şey yok tabii ortada ama hani geldiğinizde burayı da görebilirsiniz. Çünkü biraz önce gittiğimiz pazar yeri vardı ya. Oraya burası da on beş dakika uzaklıkta. Öyle çok uzaklıkta bir yer değil. Ben Don Quixote'u şurada gördüğüm gibi. Arkadaşlar hikayeyi biliyorsanız Don Quixote kitabında değirmenlerle savaşan karakterimiz yanında bir tane de yaveriyle birlikte bir hayal dünyasında yaşıyor. Onu da şöyle görebilirsiniz. Yanında da Sancho'yu görüyorsunuz. Sancho eşekte. Sancho özür dilerim. Don Quixote da zaten önde gidiyor. Elinde mızrağı var. Ona adamışlar burayı.
De tenerte aquí toda la vida.
Şimdi Arda buraya geldi. Niye geldi? Burada ben insanlara İspanya hakkında sorular sormak istiyorum. Türkiye hakkında sorular sormak istiyorum. Biraz yaşamı konuşmak istiyorum. Umarım burada yaşayan birilerini bulup soru sorabiliriz kendilerine. Where are you from?
I'm from uh, Segovia.
What is the good thing about living in Spain?
I think that it depends the, the person, but in general, maybe the the weather, maybe the the food, no, the gastronomy. I think this is the one of the best gastronomy of the world.
What is the worst thing about living in Spain?
I think the <laughs> the salary is not equal to the the rent of, of the apartments. Okay, the price of the of the apartments is so is so expensive.
What is the average apartment? Not in center.
Maybe one room, not the not entire apartment. One room is four hundred euros in month, but it's not so so expensive.
Okay, yeah,
If you if you compare that other countries in Europe, but the salary here in Spain is more or less.
What is the average salary in Spain?
Maybe if you are uh, young and you are a student, maybe one thousand a month. Your apartment eat the maybe the, ¿cómo se dice la mitad?
Yeah, I understand. The, last question. What do you know about Turkey? Turkey.
Oh, Turkey. Ah, Turkey.
Turkey.
Uh, okay, Istanbul is the first city that I I know about Turkey. Maybe the, the food, the, the first. Okay, the, the air.
The what?
<laughs> The air.
Hair.
The, the, the injerto. Injerto.
Okay.
Okay, when you are...
Bald, when you are bald, they put...
When you are bald, yeah.
Okay, okay, is the... No, but no, uh, people told to me about Turkey. He said that Istanbul is so beautiful, and but I don't know very much about the culture, uh, the culture of, of Turkey.
culture, Yeah. Nice.
Maybe the, the food kebab, okay, is the typical, okay, but, but I don't know.
Nice to meet you.
I live in Madrid here.
What is the best thing about living in Madrid?
The places to like eat, And like, you know, eat something or like drink or hang out with friends.
Okay, what do you suggest people to eat when they are in Madrid?
Tortilla, tortilla de batata is very good. <laughs> From like, yeah.
Okay. What is the worst thing about living in Madrid or Spain?
Oh, too many people. Here, at least here in the city, it's too many people, too many cars, too many sounds. Around here, it's like very, very crowded, but it's it's good.
Are you studying or working here?
<laughs> Yeah, I'm studying here. Yeah, university, fashion design.
What do you study? Okay, so what do you know about Turkey?
Turkey.
Yes.
Well, I've met people from Turkey. I met Turkish people, but I I don't know. I think they're nice.
What is the difference between Catalan and Spanish?
Oh, there's a lot of differences. As in, like, people from Catalonia are like very, it's it's different type of culture and they have their own language and all that stuff. But I don't really like them <laughs> because because I have friends, which of course I like them.
Do you
But I've been there and I don't know. It's a different type of vibe, a whole different type of vibe.
Okay. Do you want them to be another part, like free, or do you think that Spain is united with all?
Um, I really okay. I really like the whole culture of like Spain being together and all that stuff. I don't really care, you know. I don't really love Catalonia, but I think yeah, I think I, I want them to be here because I want to go to Catalonia without paying so much. <laughs> Okay, thank you.
Nice. Thank you very much for your contribution.
<laughs>
Have a nice day. Goodbye. Birkaç kişiye daha soracağız arkadaşlar. Şey sormak istiyorum, biliyorsunuz. İspanya, Katalunya, Katalanlar, aslında yemek kültürü, içme kültürü, Türkiye hakkında olabildiğince sorular sorabilirim. İnsanlardan da böyle çok sıcak insanlar zaten, tatlı insanlar. Onlardan olabildiğince cevap almaya çalışıyoruz. Where are you from?
From Madrid.
What is the best thing about living in Madrid or Spain?
I would say it's the food is very nice, and also the people here, it's very nice as well.
Okay, what is the worst thing about living in Spain or Madrid?
I'm not really sure. Maybe the traffic. I don't know. Yeah, the traffic, yeah. But it's, everything's good, I think. Everything's great. Yeah.
Nice. Also, the weather is amazing here, I guess.
Yeah.
Okay, have you ever been in Turkey?
No.
Turkey.
No, I haven't, no.
What do you know about Turkey? Like, just name three things that comes to your mind.
Are you from Turkey?
Yeah, I'm from Turkey.
I guess the food, same. The culture there. I think it's a great country, yeah.
Do you know any Turkish people?
It's just the series we see here because we have a lot of Tur- Turkish series here in Spain.
Like what?
We have a lot of them here. We have a channel I don't watch, but we have a channel here only for Turkish series.
Do you watch?
They put like Kara Sevda, this kind of things. I don't know if you know any. My mother is obsessed with, obsessed with Can Yaman.
Yaman, Can.
Obsessed.
Okay, Can Yaman is really popular here.
Obsessed.
Is he popular?
Yeah. So much. Yeah, so much, so much.
Really?
She's in the fan club of that guy.
What do you think about him?
I don't know, like normal guy. I don't think he's that handsome, but here we, it has a, it has a lot of fans. He's really famous, yeah. Really, really famous.
Okay, tell me something that people don't know about Spain, like local information.
I would say like here we like tourists, But we have like uh, our own things that maybe they don't know about and we don't want them to know about. Like, for example, I don't know, like some cool places to eat or some good, good places to eat. We like to keep that for each, for us. I think it's most about the food.
Okay, just give me one local advice about food.
One local advice about food?
Yeah.
I think any of them that it's small and there's not a lot of people inside, it's going to be the good ones.
Yeah.
Mm. Definitely, yeah.
Nice. What do you think about people in Barcelona, the Catalan, and the Spanish in Madrid?
Yeah.
What's going on here about this situation?
I think here in Madrid we are more open about everything, every aspect we are more open about, more tourists, more things. In Barcelona, they are also open because they have a lot of tourists as well. But I don't know, maybe they are more closed now because of the situation is not that, it's not that easy. So I don't really know. But the situation is very, it's very hard. Like some of them, they like, they don't want to be part of Spain. Some of them, yes. So most of the people in the media, they want to show us that they don't want to form part of Spain. But there's a lot of people inside of Barcelona, they really want to be part of Spain. And they are like afraid of showing that.
It depends on who you are talking with.
And the ideas they have.
Yeah.
All right, thank you very much for the contribution. Have a nice day.
Thank you. Thank you.
Goodbye.
Bye.
Ben bir otelime gideyim, biraz dinleneyim. Akşam dışarı çıkıp size biraz da eğlenceyi gösteririm. Böylelikle hani bir gün içinde Madrid'in aşağı yukarı böyle genel hatlarıyla görmüş oluruz.
Tanto, tanto amor. Tanto, tanto amor. Tanto, tanto amor.
Akşam oldu güzel arkadaşlar. Ben biraz dinlendim. Yorulmuşum açıkçası. Uyudum, kendime geldim. Where are you from?
Ireland. Ireland.
İrlanda.
Irlanda. Dublin, Dublin, Dublin.
Okay, how long have you been traveling in Madrid?
No, we live here. We live here. We live.
You live Okay, how do you feel about living in Madrid?
here. We live in Madrid.
Amazing. The weather's class.
Beautiful. The weather's unbelievable. The, architecture is fantastic.
The weather, the weather in Ireland is terrible, so I had to move here.
So we have to come here.
Are you vlogging?
Yes, I'm vlogging. Can I vlog you?
Are you an influencer?
Yes.
He's not. He's a YouTuber.
We have a camera as well, actually. Do you want to see it?
Are you- Of course.
I am an I am an influencer.
How long have you been traveling in?
Okay, so we've been in Madrid for two days.
Madrid.
We have to be here for like two more months. We have to study for like one, month, and then we have like one month vacation.
One month. Only one month.
So what I like about Madrid is like the safety here.
Mm-hmm.
I feel like really safe walking around in the city. Really enjoy like the cafes.
Mm-hmm.
I think they have like really cool like kind of like street cafes and also restaurants, especially in this area. The people.
What do you like to eat in Madrid?
No, I don't like I don't like tapas.
Of course, tapas. I like tapas.
Because I don't like sausage. I don't like ham. I don't like paella.
You like that? There's...
Actually, I don't like Spanish, Spanish food. I only like cheese and olives.
I like it all.
Last question. What do you know about Turkey?
Turkey.
Yes.
I work with two Turkish people, and I know that you have a lot of stray cats.
Yes, there are so many street cats. Have you ever been in Turkey?
No, I haven't, and I really would like to go. What's great about Turkey? Why should I visit, visit Turkey?
Because there are so many places to see. Have you ever heard about Cappadocia?
No?
Cappadocia?
What is it?
Pamukkale?
No.
Have you ever tasted Turkish food?
Yeah, I think so.
Döner.
I really like the sucuk.
I think I have. Sucuk! No, I love sucuk! I absolutely love sucuk.
Like the sausage? Yeah.
Okay.
Yeah, okay, we have to go. We really are the You too.
Have a nice day. Goodbye. Arkadaşlar bugünkü bölümün sonuna geldik. İlginç bir kapanış oldu. <laughs> İki tane sarhoş kıza denk geldik en son. Ama yerel tavsiyeler alabildik olabildiğince. Ben de merak ettiğim soruları sordum. Elimden geldiğince size Madrid'de gezilecek, görülecek yerel tavsiyeler, yenilecek yerleri böyle bir gün içinde göstermeye çalıştım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. See you, goodbye. Have a nice day.